Merhaba arkadaşlar, beni like atmayı unutmayın. Şimdi John Barofçu Berst'ı oynayacağız. Evet, oyunumuz böyle bir şey ama çok güzel. Oyunu nasıl açacağımı bilmiyorum. He, bana hiç öyle bakmayın. Oyunu nasıl açacağımı gerçekten bilmiyorum. Bu çok mantıksız gelebilir ama gerçekten mantıksız. Bilmiyorum. Evet, nasıl başlatacağım? Cemciğim. Ee, hangi mod olsa şu mod. Bu daha güzel benziyor arkadaşlar. Tamam. Hadi sesler falan ben bilirim böyle oyunu. Ee, hayır, yardım edin bana ya. Bu ne ya? Ya siz benden ne istersiniz? Kızım. Gel lan buraya. Oh. Gel lan buraya. Sen neredesin? Siz gelin gelin. Gel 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 sen gel. Sen korumacı alayım kendime ya. Değil mi yani? Bunlar bizim korumacı. Ben daha korumacı alabilir miyim aslında? Oy, hepsini indiriyor. Bana da arkadan vuruyorlar. Ama bir şey olmaz. Vallahi bizimkisi indiriyor. Benim işime yaramıyorlar. Oy, ben bunları da alacağım. Ya da şunları da alacağım. Sonsuz bir içerik de alacağım ve kazandım. Evet, böyle olur set üç. Ve benim hiçbir şeyim yok. Ah. Buna bir. Lan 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 lan. Hop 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 hop. Salacağım salacağım. Ne yapacağım bilmiyorum da buraya gelmek hmm, akılsız yani. Oy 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 oy. Kral gibi oynuyorum. Kral. Ben niye kral gibi oynuyorum? Gel lan buraya. Ne kadar atıyorsunuz ya bana. De. Biraz indirelim. Hadi bakalım. Şimdi işiniz bitti. Korkun benden. Hmm. Hadi şimdi tekrar. Senin.
O indiriyoruz direkt. Acımak yok. Gözümüz tam hedefte. Kim durdurabilir ki bizi hedefte? Kim durdurabilir beni dostum? Söyleyin kim? He. Hadi bakayım indir. Kim dindir? Hadi bakayım. Çek. Hepsini buraya çek kanka. Ölmeyeceksin değil mi? Ölmek mantıksız olur. Sana arkadaş gelecek, bekle. Kazanıyoruz ya zaten, arkadaşa ihtiyacım yok zaten. Ah, tamam. Evet, burada videoyu bitiriyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.